Selam YouTube. Ne yaptık abi? Matilda bacımıza yardım ettik Lincoln'de. Ama hala e, taç kafamıza geçmedi. Bakalım şimdi neler yapacağız.
Victory over King Stephen at Lincoln gave Matilda the upper hand in her fight for the English crown. But in the years that followed, fragile loyalties shifted, and under threat of capture, Matilda was forced to retreat.
Hadi be.
As her holdings in England came under attack from the king's army, it fell to her son Henry to keep Matilda's claim to the throne alive.
Bunlarda çok fazla Henry var abi. Bunların hepsi Henry. Sıra sıra Henry de Henry. Matilda ve Stephen'ın taht, taç savaşı ee, Wallingford'da sonuçlanacaktı. Matilda'nın ordusu kaleyi koruyabilirse taht üzerindeki hakkını geri kazanabilirdi. Çünkü bizim babamız mıydı, dedemiz miydi biri erkek evladı kalmayınca Matilda anamıza <laughs> Matilda'ya vaat ediyor. Diyor ki kral bu olacak. Tabii o dönemin seksist yaklaşımıyla la karı İngiltere'yi mi yönetir? Karıldan kraliçe mi olur diye bunun Matilda'nın kuzeni diyor ki kral benim. Sen, sen git. Matilda da diyor ki o benim hakkım. Savaşıyorlar abi. Biz de bu savaşı izliyoruz, yönetiyoruz, parçası oluyoruz. Oyna. Oyna. Wallingford.
Inside the strong stone walls of the castle at Wallingford, Matilda's men held firm against a brutal siege by forces loyal to King Stephen.
Wallingford'muş. Okey. Aha direkt verdi.
King Stephen's army had constructed a fortified perimeter outside the castle, trapping Matilda's men inside. However, reinforcements were on the way from Matilda's son Henry. Her forces needed to hold the walls until they arrived.
Abicim siz şunu kur. Kurun onu. Bizim ana evimiz bu mu? Şuraya çıkart. Bir tek okçu okçu. Bana deli gibi okçu lazım. Yemeğim yok. Onarmak için köylü kullan. Tamam. Zıplayacak şimdi bir tane köylü.
Seat ferende sua het.
Tamam. Hayvan gibi kuşatmışlar yalnız ha. İnsan gibi şey etmemişler. Abla şuradaki.
Yare
Abla salla onu. Gel buradakini kes.
Arita, what needeth worker?
Altınımız da var.
Site ferende so ahead.
Tamam. Piyadeleri oraya koyabilirim. Neden oraya koyacağım piyadeleri biliyor musun? Çünkü oradan kuşatma gelecek. Üçlü üçlü koyabilirim onları oraya. Öyle bir sen gel buraya. Şu üç tane okçuyu da şuraya koyalım. Tamam, yapacağım. Yapacağım. Hepsini yapacağım.
What needeth be undone?
Ne mi lazım?
Hoping to claim Wallingford,
Tarla lazım. Ne mi
Yare to dons
King Stephen's siege forces launched a renewed attack on the castle.
lazım? Tarla lazım. Geliyorlar abi.
And see Levy, he'll see on min way. It he'll go and flock away.
Şuraya. Kız nereye gittin sen?
Arita, on things they listen. It he'll build a that.
Yardım et.
Arita, what needeth worker?
Şunu yap şunu. Sen orada boşta kalamazsın bir kere, tamam mı? Sen orada boşta kalamazsın. Abla sen şunu tamir etsene.
Yare to don some worker.
O yıkarken sen tamir etmeye çalış abla.
What needeth be undone? See they to worker.
Lan yukarı mı çıktılar? Şundan da lazım demek ki bir grup. Duvarım düştü galiba.
See they to worker.
Sen bir ablam şunu tamir et. Tamam mı?
Keen on the reaper railings, see they to work.
Sen ablam gel şurada.
Build end.
Sen ablam git altına. Ee, sur düştü sur, alo.
Yare to don some worker.
Matilda's forces repelled the attack and held the castle,
Happy that he building
Bir şekilde tuttuk ama bir daha geliyorlar.
hoping to crack the mighty stone walls of Wallingford.
Anasını satayım.
King Stephen's forces launched another attack.
Ablam sen şunu yap. Sen şuraya gel. Okçular. Hepiniz değil. Siz de şuraya gelin canlarım. Oğlum. Lan ne kadar yavaş üretiyorsun sen bunları. Alo. Ablam tamir etsen orayı. Odun yok. Okçu okçu. Kule savunuyoruz oğlum. Bu atlılar burada kalsın.
What needeth be undone?
Buradan köylü istiyor muyum? Şuraya yollayabilirim aslında bir avuç daha köylü. Şu uzaktan uzaktan. Bir yandan cam basarak. Tamam onu, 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 onu da savuşturduk abi. Çık yukarı abi. Lan gelin geri. Manyak.
Matilda's forces held firm against the attack, cutting down the enemy soldiers.
Ablam tamir ettin mi orayı? Bak burayı tamir eden yok. Bak bak. Hacı yetiş. Oğlum şuraya on tane, yüz tane, iki yüz tane bir sürü çıkar. Gel buraya.
What needeth yeah, tid to wending.
Odun lazım. Git oduna git, oduna git.
So they hetten, he'll build a that for they.
Oduna git. Oduna git, oduna.
King Stephen's forces breached the wall and pushed into Wallingford. Matilda's men needed to repel the enemy before the castle fell and their cause was lost.
Lan yıktılar surlarımızı.
Atlılar geri. Okçular bas şunu. Siz şöyle gelin. Sen işçisin, seni yakala. Şurayı ör tekrar.
Have that he building and on.
Çabuk çabuk seri seri seri.
See yare build ende that Rita new.
Sen de gel ablam, şuna yardım et. Gel lan.
Ready to done some work.
Atlılar orada kalsın. Okçu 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 okçu.
What they did work.
Hacı dayı sen de okçu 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 lütfen. Para bitti okçu.
Something to shed.
Hearken thaler. Ik have that ye building anon.
Lütfen buraya bir kapı. Okçuların hepsi birden gitsin ya, bir şey olmaz. Tamam, sen de gitsene şuraya. Siz de yukarıya konuşlanın. Siz de yukarıya.
What needeth be undone?
Matilda's forces received word that Henry's troops were getting closer to Wallingford.
Build ende that Rita new.
Soon the combined numbers of the two armies could tip the scales in their favor.
Hacım çıkacaklar üstümüze. Vallahi çıkacaklar üstümüze. Çalışın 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 aslanlarım benim.
What needeth be undone, then they that right to know.
Boş ver avcılığı, gel buraya. Sen de boş ver avcılığı, gel buraya.
Then they that right to know.
See they to work. Be on yard to Hestes folk.
See they to work. He come to Delvin.
Odun da bitiyor ulan.
Shulu. Yare to done some work.
Every sereth uta every chan.
At last, Henry's reinforcements approached Wallingford.
Hold at onsa.
United under Matilda's banner, the two armies were ready to engage Stephen's forces.
Ik he'll build a that for they. Ik he'll build a that for they.
Alright. Onlar beklesinler biraz daha orada.
Ikill habby that he building anon.
Şimdi
Nu forth guarde freces, mit baldenes, ut rideth nu tulcus.
yine kampları tane tane aşağı aşağı. Şu aradan dedim geçer belki buraya. Geçmedi. Kampları tane tane aşağı aşağı girmemiz lazım abi.
Ishal lede jau. Certes. Ut rideth nu tulcus.
Yok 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 yok. Öldü askerlerimiz ya.
Forwarde freces, mit baldenes! Alles with. Forwarde freces, mit baldenes.
Tamam.
Mean a word.
Attılar attılar şuraya.
Crossbow swat. Yet Estes confoliende hestes.
Oğlum birden fazla yeri yönetmek bana zor geliyor. Siz bir numara. Ya yardım. Sizdeki eşşoğlu eşek şuraya. Siz gelin abiler.
At mean a word. Ich live
Abi burası yok edilmesi gereken birinci karakol galiba. Siz hücum.
What needeth be undone?
Lan eşşoğlu eşekler.
What needeth be undone?
Every
See they to bear and loosen every chance. Where hath service be on
Henry and Matilda's forces struck out at the besieging army, weakening the enemy's hold on Wallingford's perimeter.
We're on going to Tulkas.
To the
What
Sen şuna. Burası bir miydi abi?
Shall lede jau. Duty is none burded.
Yetiş, yetiş şuraya atlılarım benim. Siz şehri savunuyorsunuz. Siz yukarıya. Siz de yukarıya. Siz de yukarıya. Siz şuraya. Siz canlar şuraya. Gelin böyle yanaşın. Çıkın abi yukarıya. Ablacığım şunu yapıyorsun. Archer gel buraya, arkadan mancınıklara saldır. Siz şurayı bitirdiniz mi?
The enemy line wavered as Matilda's forces cut down the besieging army, clearing another section of the blockade.
Şuraya. Hadi canım. Arkadan bir grup daha geldi. Ya herro ya merro lan. Bir numara mancınığa. Boştaki. Aa, böyle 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 böyle. Okçu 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 okçu. Okçu binası. Yetiş. Hatta kale yapabiliyoruz mu biz şu an? Yapamıyorum. Bin tane odun istiyor. Şey taş istiyor. Taşım yok o kadar. Aslanlarımı kaybettim. Hayvan gibi bir kuşatma geliyor. Lan saldırsanıza şuna. Hayır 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 hayır. Atlı lazım, atlı.
Arita, what needeth work? What needeth be undone?
Yap ulan kaleye.
On me way.
Sen neredesin? Siz ikiniz. Yatiş, yetişin.
Build that Rita new.
Okçular! Yetişin oğlum. Yetişin. Yetişin yetişin. Bir numara. Şuraya. Hepsi onu yapıyor. Güzel. Gel buraya abi. Geliştir. Geliştir. Atlar çıkıyor mu buradan? Abi atları şöyle şuraya alacağım. Atları geriye alacağım.
Oo. Oo, kalabalıklar. Sıkıntılar.
Boa is
Şu kale bitsin. Şu kale bitsin. Burayı savunmayı artık düşünmeden saldırıya geçmem lazım bir şekilde.
What needeth be? Boa is Iboon.
Siz üçünüz.
See, all sit on.
Yefe mea but.
Siz üçünüz. Gidin altın çalışın ya bu saatten sonra. Abi o zaman şöyle yapıyoruz.
Asterias.
Okçularımızı alıyoruz.
Steppeth to it. Speremen? Appointed what they Hestes
Ya herro ya merro diyorum şu an.
Boa is Iboon. At standard that will obey
Siz içeridekiler şuraya.
Intended Frecus. Let us be Hesicane do. We are periende hestes nu. Glidande ne'er hurteth no one never down. Hestes cum sweet yes sir. Fuse tidwinle.
Oğlum şöyle bir gelin şuraya be.
Icane do. Do that. Come on. Tidwidle. Fereth.
Bir yayılın şuraya.
Hestes and all foremen. Feremen. Appointeth bearers. Hestes.
Gel koçum, gel koçum, gel koçum, gel adım adım.
Do that. Yeah.
İşte bu atlıları durdurdu onlar. Onlar atlıları durdurdu.
What needeth be undone? Bay off yard, see, to ahead.
Sen gel. Sen şurayı tamir et.
That building will be reaper.
Saldırın koçlarım. Saldırın koçlarım. Ya ona gerek yok. Demircide daha yükselteceğim bir şey yok. Orada da yok. Onlar indiriyor. Çıkın abi yukarıya. Gelin abi şuraya. Siperemenlerim öldü.
Icane do.
Şunu. Şunu. Şimdi sıra şunda. Şimdi sıra mancınıkta. Şimdi de mancını indiriyoruz abim. Şurada ne oluyor? Ablam orayı tamir ediyor. Onlar iniyor aşağıya. Sen şunu alıyorsun canım. Atlarım hazır mı? Gelin koçlarım. Çık geri yukarı. Tamam, aldık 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 aldık. Devir. Şunları indirin. Lan indirin lan. Ahır.
See fate to work, get Pirente Theen Hester.
Abi sizi öldüremiyor muyum ben? İndirin abi şunu da. İndirin bunu da. Tamam. Önden hücum attılar.
Ut ridende nu. That will be done. Ridende ronca,
Hiç sıkıntı yok. Atlılar ortalığı karıştırdı mı abi? Karıştırdı. Kazıkları diktik mi? Diktik. Heal, heal. Kamp ateşini yaktık mı? Yaktık. Heal'lenmeleri için. Siz de gelin buraya kardeşlerim. Benim aslanlarım be! Benim aslanlarım. Temiz, temiz, temiz. Muah. Muah. Perfecto. Hayır. Kaçın lan.
Hestes cometh arwemen.
Ben sadece öndekilere basmaya çalışmıştım onu da. Oğlum okçu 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 durmasın. Okçu durmasın. Attılar. Yetiş. Yetiş bunlara. Kazıkları çıkar. Kazıkları çıkar. Sen boşta mı kaldın?
Yare to dons I think they Rita. Ik am to
Attılar. Attılar. Yetişin attılar. Çok temiz. Çok temiz. Oh cillo. Yemin ediyorum cillo. Yemin ediyorum dadundan yenmiyor. Oh güzel. Atlı çıkıyor. Okçu çıkıyor. Okçu, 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 okçu.
Hearken Baron, ik will do that new.
Abim siz de mi işsiz kaldınız ya?
If you'll have that, Rita, what needeth work that? See they to work.
Bir, iki tanesini bir yollayalım.
What needeth be undone?
Abi giriyoruz içeri. Giriyoruz içeri.
Hestes cometh arwemen.
Bitti ya, bitti bu kadar ya. Hiç uzatmaya uğraşmaya gerek yok ya. Aldık bunu da. Temiz.
See they to worker.
Boşta mısın canım? Tarla yap.
Build they that Rita new.
Tamam.
Yare to don some worker.
Boşta mısın tatlım? Tarla yap.
Build they that what needeth be undone.
Boşta mısın balım?
If you'll have it.
Tarla yap. Sen de mi boşa kaldın canım? Tarla yap. Aa sen de mi boştasın?
Work.
Tarla yap. Tamam, bütün karakolları yerle bir et.
Matilda's forces overwhelmed the enemy and cleared the castle's perimeter.
Tamam bir şey değil, son saldırı dalgası dedi. Ben de büyük bir şey gelecek zannettim ya. Ben de büyük bir şey gelecek zannettim. Hücum. Lan geliyor hala. Hiç dışarıya inmeden de yapabilirdim bu işi.
Hiç dışarıya çıkmadan da halledebileceğim bir işmiş aslında. Temiz. Oh.
Seek they to work it.
Tamam, gelsene de şöyle. Terbiyesizlere bak. Temiz.
The joint forces of Matilda and Henry had thwarted King Stephen's siege of the strategic castle at Wallingford. After over a decade of conflict, Matilda's claim to the throne was still alive.
Wallingford'u düşürmedik. Wallingford bizde kaldı. Temiz. Temiz. Aha. İngiltere'nin kaderi bir sonraki bölümde sonlanacak. Burayı da aldık. Bir sonraki bölüm. Bir sonraki bölüm Norm, Normanlar için. Aa, son bölüm değilmiş. Güzel. Bir sonraki bölüm son bölüm değil. bin iki yüz on altıdayız. Son iki bölüm kalmış normlar için. Ondan sonra yüzyıl savaşlarına başlayacağız. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.